Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu lider geliştiricisinin yaklaşan konferansta konuşmacı olacağı onaylandı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, Shiba için bizimle kalın. Shiba Inu baş geliştirici Shytoshi Kusama, yapay zeka aracılığıyla yaklaşan Blockchain Fütürist Konferansı'nda açılış konuşması yapacak. Shiba Inu ekibi, topluluk tarafından atanan SHIB lideri Shytoshi Kusama'nın yaklaşmakta olan Blockchain Fütürist Konferansı'nda açılış konuşmacısı olacağını resmen duyurdu. Duyuruya göre Kusama, konuşmasını akıllı zeka teknolojisini kullanarak yapacak. Konuşması, Shiba Inu'nun büyük vizyonuna ışık tutacak ve kripto para biriminin geleceğine dair önemli içgörüleri ortaya çıkaracak. Ek olarak, Shiba Inu ekibi merakla beklenen World Paper'ın çok yakında piyasaya sürüleceğini ima etti. Yüzlerce sayfaya yayılan bu kapsamlı belge, yakında Blockchain Fütürist Konferansı'na kadar uzanan bir dizi küçük blog gönderisiyle tanıtılacak. Ancak konferans, dünya raporunun tam ve son versiyonunun tüm görkemiyle ortaya çıkacağı bir spot ışığı olacak. Dünya belgesinde ekosistem belirteçleri SHIB, bone, Leash, Treat ve SHI ile ilgili ayrıntılar da dahil olmak üzere kripto para biriminin hayati yönleri ele alınacaktır. Ayrıca Shiba Inu ekibi önümüzdeki günlerde topluluk için birkaç sürprizle ilgili bilgi geçti. Shiba Inu'nun resmi hesabı, heyecanla kuyruğunuzu sallayacak birkaç sürprize hazır olun diye yazdı. The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere, Shiba Inu'nun Blockchain Futurist Konferansı'nın resmi unvan sponsoru olduğu onaylandı. Etkinlik 15 ve 16 Ağustos tarihlerinde yapılacak. Konferans sırasında çok beklenen Shibarium Mainnet'in piyasaya sürüldüğünü Kusama'nın kendisi onayladığı için topluluk bu etkinliği bekliyor. Kısa süre önce Shytoshi Kusama, Dogecoin Killer, Leash sahipleri için konferans için özel bir bilet eşantiyonu başlattı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.